Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Barış Arpacıoğlu. Bugün sizlere makro programlama ile konik bir şekilde, açılı bir şekilde nasıl işleriz onu göstereceğim. Şimdi şöyle kısaca hemen bir bu kare bir, kare iki, kare üç, kare dört, kare beş ve kare altı değişkenlerinin ne anlama geldiğini sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Ee, mesela kare bir eşittir otuz beş demişim. Şimdi şöyle düşünün. Ben G bir e, x kare bir dersem kare birde hangi rakam yazıyorsa benim tezgahım o eksende hareket eder. Ee, G bir kare bir dediğim zaman orada otuz beş yazıyorsa otuz beş hareket eder. İşte G bir x eksi kare bir dersem eksi yönüne otuz beş hareket eder. Siz o kare birdeki ölçüyü değiştirdikçe, azaltıp çoğalttıkça x eksenindeki harekette azalıp çoğalır. Yani bu değişken tanımlamaları girme işine yarıyor. Ee, o yüzden de ben şimdi makroyu programlarken kare bire benim çapımın yarısını girdik. R'yi girdik arkadaşlar. Yani yetmiş çapında bir dairede başlangıç çapım yetmiş olacak. Ee, ilk çapı giriyorum. Daha sonra takımımın çapını giriyorum. Kaçlık takım kullanacakmışım? kırklık bir çakı kullanacağım. Daha sonra tanımlamalardan yirmi Z derinliğim benim yirmi olacak. Yani bu e, hem dönecek hem e, çap e, yetmişte başlayarak hem de döne döne aşağıya doğru inecek. Yani yirmi milim aşağıya inmesini istiyorum. Çünkü benim üst çapım e, R'si yarı çapı otuz beş. E, alt çapım, yani bunun derinliği ise, aşağısı derinliği ise e, şey olacak, yirmi milimetre olacak. Burada verdiğim birer milimler dört beş e, hem X'te yanal kayma hem de Z'te dalma miktarlarını verdim. Bunlar ne kadar büyürse böyle aşağı doğru inerken böyle set set olarak çoğalır. Ee, bunları mesela ne kadar azaltırsanız e, daha temiz, daha düzgün yüzey alma imkanınız olur. Kare altı dediğimde benim Z'imin başlangıcıdır. Yani en üst sıfır noktasından başlayacak. yirmi milimetre aşağıya inecek ve konik açılı bir şekilde işlemimizi tamamlayacaktır.
Her zamanki gibi G doksan bir, G yirmi sekiz, Z sıfır demişim. Z'imi home pozisyonuna göndermişim. Takım bir M altı demişim. Bir nolu takımı çağırmışım. Bundan sonra G sıfır boşta ilerleme ile G doksan mutlak koordinat sistemini kullanmışım. G elli dört, elli dört nolu iş parçasındaki değerleri, sıfırımdaki değerleri oku demişim. Ve burada demişim ki arkadaşlar X büyük parantez açmışım. Tekrar büyük parantezle kare iki bölü iki demişim. Kare ikide neyimiz vardı arkadaşlar? Takımım vardı. Burada demişim ki takımımın çapını ikiye böl arkadaşlar. Takımımın çapını ikiye böl ve kare bire ekle demişim. Yani benim daire çapımın R'si, daire çapım yetmiş olacaktı ya, R'si kaçtı? otuz beş. Yani takımımın çapının yarısını R'ye eklettiriyorum. Yani otuz beşin üzerine yirmi daha ekleyecek ve o şekilde ilk yanal kaçmayı o şekilde yapacak. Biz bunu normal yazmış olsaydık yetmiş üzerine bir kırk daha koyardık. Ne yapardık? yüz on yapardı. yüz onun yarısı kaç? elli beş. Yani bunu biz hesaplayıp işte X'te elli beş kaç? G üç dönerken I eksi elli beş deyip böyle döndürürdük. Ama bunların hep hesaplamalarını biz yapıyoruz. Burada bütün bu hesaplamaları yapmamıza gerek yok. Burada bunu otomatik kendi yapıyor. İsterseniz işte otuzluk takım kullanın. Oraya otuz yapın. Onu kendisi hesaplar. Sadece oraya takımı çapını direkt yazın. O kendisi hesaplamış oluyor. <clears throat> Yani burada takımı ikiye bölüp e, R kadar, yarısı kadar üzerine eklemiş oluyoruz. Daha sonra devir ve saat yönünde dönmeyi vermişiz. Daha sonra takımımızın H boyunu okutmuşuz. Daha sonra suyu açıp Z elliye inmişiz. G bir ile Z sıfıra inmişiz. İşlem burada yedi bin beş yüz yazdım F'e. O da şeyden, yani bu e, simülasyonda hani böyle e, çok uzamasın, can sıkmasın diye biraz hızlandırdım. Hani böyle interpolasyonu biraz hızlı yapsın ki siz de daha böyle görün, daha iyi anlayın diye. Şimdi burada N bir demişim. Satır başı vermişim, numara vermişim. Onu neden o numarayı verdim? Birkaç satır aşağıda size göstereceğim. G üç demişim, saat önünde bir interpolasyon yaptırıyorum. Şimdi yukarıda kaçtığım kadar aynı burada kaçıyorum. X'in karşılığı I'dır. I eksi deyip aynı şekilde yazıp o interpolasyonu yaptırıyorum. Ama aynı, aynı anda da Z'de de e, aynı şeyi dalmayı aşağıda yaptırıyorum. Yani X'te e, verdiğim değer kadar kaçıp I'da döndürüyorum ama dönerken aynı zamanda da Z'de de aşağıya daldırıyorum. Yani dönerek aynı zamanda aşağıya dalıyor. Şimdi hemen bir aşağıya satıra iniyorum. Burada kare bir eşittir kare bir artı kare dört demişim. Kare dörtte bildiğiniz gibi bir vermiştim. Kare beşe de bir vermiştim. Şimdi kare biri şunu tanımladım. Yani şu kare biri okuduğun zaman, şu satırı okuduğun zaman bu satır kadar e, kaçman lazım. Ne yapıyorum? Kare birin üzerine kare dörtteki değeri ekle diyorum. Yani buradan şu artı demişim. Kare dörttekini kare bire ekle. Her bu işlemi yaptıktan sonra bunun bunun üzerine bunu ekle. Bunu bunun kadar kaç, bunun kadar dön diyorum. Bunun kadar da in. Aynı şekilde de Z için de onu yapmışım. Kare altı demişim. Kare altıya şunu tanımlamışım. Kare beşi tanımlamışım. Yani her döndükten sonra kare altının üzerine şeyi ekleyecek. O bir milimi ekleyecek. Yani bir milim yanal kayma yaparken bir milim de aşağıda, Z'de bir milim de aşağıya inmiş olacak. Yani hem dönecek hem kayacak hem inecek yani. Daha sonra işte şurada şey var, if var. Eğer demişim kare altı kare üçten küçük ise e, bu işlemi yapmaya devam et demişim. Go to bir demişim. E, bu işlemi ne kadar yapacağız? E, kare, e, kare üç kadar devam edecek. Go to bir, şu satırı oku, bu satırı oku, tekrar git, oku, tekrar git. Yani bu işlemi tekrar yaptırtıyoruz. Daha sonra aşağıya inmişiz. G sıfır, G doksan, Z yüz demişiz. Güvenli mesafeye kaldırmışız. Suyu durdurmuşuz. İş milini durdurup Z referansa gönderip M otuz deyip işlemi bitirmişiz. Şimdi simülasyonumuzda görelim. İzleyelim şu an. Start'a basıyoruz ve şu an parçaya girdi. Parçayı işlemeye başladı. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere. Bu işin güzelliği şurada. Ee, açılı işlemleri çok daha rahat, çok daha kolay, çok daha güzel ve hızlı bir şekilde yaptırabiliyorsunuz. Ee, benden daha önce bunu birçok kişi istemişti. Ee, özelden birçok arkadaşlar, e, mailden ve cep telefonumu bilen arkadaşlar e, benden bunu defalarca kez istediler. Şöyle göstereyim. Şu an hem dönüyor. Bakın okudu şurayı arkadaşlar. Satırı okudu, kaçtı. Şu dönüyor ve iniyor. Şuradan pozisyondan görebilirsiniz.
Şu an bakın yani ikinci milimi dönüyor. Başlangıç çapımız zaten yetmiş. Z çapı, Z'i veriyoruz. Aşağıdaki çapı vermeye gerek yok. Zaten başlangıç çapıyla Z'i verdiğiniz zaman otomatikman o aşağıdaki çapı kendisi zaten hesaplıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, makro, biz mesela makroyu kullanıyoruz. Makroyu mesela ben mesela şu an en son çalıştığım iş yerinde şunun için kullandım. Bağlantı delikleri vardı. Ee, bağlantı delikleri için bir sürü parça kodları var. Ee, bu parça kodlarının işte üzerine bakıyorsunuz. İşte şu şunun kodu, bu bunun kodu, o onun kodu, bu bunun kodu diye e, sürekli şey yapıyorsunuz. Ben de e, bir makro yazdım. E, o şeyi de size gösteririm. E, nasıl çalıştığını ettiğini. Onu da mesela e, videosunu çekip yollarım. Bağlantı delikleri sürekli işte sekiz delik, altı delik, dört delik, on iki delik, işte e, yedi delik, beş delik, sürekli böyle delikler, e, farklı farklı böyle bağlantı delikleri geliyordu. Ben e, en az bizde kırk kalem, kırk beş kalem bağlantı deliği parçaları vardı. E, bu kırk kırk beş kalem bağlantı deli-, deliğini ben tek bir programa indirdim. Makro sayesinde indirdim. Şöyle e, yukarıda dört beş satırda e, parçanın çapını yazıyorsunuz. Daha sonra takip açısını yazıyorsunuz. Başlangıç açısı varsa başlangıç açısını yazıyorsunuz. Z değeri varsa Z değerini yazıyorsunuz. Kılavuzun adımı varsa, e, kılavuz çektirecekseniz tabii ki, e, kılavuzun adımı varsa kılavuzun adımını yazıyorsunuz. E, kılavuzun devrine müdahale etmek istiyorsanız devrine müdahale ediyorsunuz. altı, altı tane e, şey var. E, yukarıda paket şeyi var. Alttaki programları hiç e, girip bakmıyoruz bile. E, resmi elimize aldığımızda e, parçanın e, çapını giriyorsun. E, daha sonra işte e, takip açısı varsa takip açısını, başlangıç açısı varsa başlangıç açısını, bunları giriyorsun ve takımı sıfırlayıp parçası, parça boylarını sıfırlayıp takımı sıfırlayıp devam ediyorsun. Yani bir daha bir daha bir sürü program yazmaya gerek kalmıyor yani. Ha, paket program gibi olmuş oluyor. İşimizi hızlandırıyor. İşimizi kolaylaştırıyor. Ee, bence e, makro programlama e, çok iyi. Seri üretim yapan alanlarda bence çok daha da iyi.
Şöyle programı göstereyim. Bakın sürekli e, şeyi okuyor. Alt program mesela hiç kullanmadık işte. Şurada birkaç satır yazdık. Yazdığımız birkaç satır ile alt program kullanmadan onu sürekli o döngüyü tekrarlıyor. Bunu yüzey tarama, çevre tarama, ondan sonra e, diğer işlemler için de kullanabilirsiniz. Mesela bir yüzey tarama yaparsınız. E, bu yüzey taramanın e, sadece şeylerini girersiniz. X ve Y boyutlarını girersiniz. En ve çapını, en ve boyunu girdiğiniz zaman e, sadece o yüzeyi tarar tarar geçer yani. Sürekli bir yüzey tarama yapıyorsanız, mesela borverçisiniz. İşte parçanın yüzeylerini taramanız gerekiyor ve karşınıza böyle sürekli bir iş geliyor. E, böyle bir makro yazarsınız ve işte yüz elliye işte üç yüz bir parça var. Sen oraya yüz elli ve üç yüz yazdığın zaman sadece takımı sıfırlaman yeterli. O otomatikman o onları hesaplayıp e, taramayı kendi yapar. Yani sürekli bir program yazmaya, sürekli bir şey yapmaya, vakit kaybetmeye, vakit harcamaya gerek kalmaz. E, e, bu işi kolaylaştırmak açısından e, çok önemli. Yani işi hızlı götürmek açısından önemli yani. E, piyasada ben mesela birçok şey e, izledim. E, makro programlama ile ilgili e, videolar izledim. E, elimden geldiği kadar da işte bu videolara bakarak, işte kendim evde deneyerek, e, bir şeyler yapmaya çalışarak e, zamanımı harcadım. E, işime de yarıyor. Çalıştığım iş yerinde işime de yarıyor. Kendi işimi de kolaylaştırmaya yarıyor. Gençlere tavsiye ederim. Yani öğrenmelerini tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Bakın şu an oraya açılı bir şekilde hem dönüyor hem de şu an orayı işliyor. Görebilirsiniz. Parçada diyeceksiniz ki böyle kademe kademe kalıyor. O kademe kademe kalmasının sebebi de değil mi ya, bir milim bir milim veriyoruz ya. Onları düşürdüğünüz zaman bu kademe kademe olan şey olaylarda kalmaz. Ben hızlıca görün. E, videoda fazla e, uzamasın, şey olmasın diye, fazla zamanımızı almasın diye e, böyle yaptım. Gördüğünüz gibi şu an parçayı işliyor.
Biraz şey yapmışım. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi konik olarak açılı bir şekilde işlemeye de devam ediyor. Ee, program bu kadar. Sonuna kadar bekletmeme gerek var mı bilmiyorum. Hani boşuna hani zaman kaybı oluşmasını istemiyorum. Çünkü ben de video izlerken böyle sonuna kadar böyle bakayım, sonuna kadar edeyim diyen insanlardan olmadık hiçbir zaman. Makro işte buraya kadar. Şimdi gördüğünüz gibi her zaman dönecek. Ya hem Z'de dönecek hem şeyde inecek. Yani hem dönecek hem inecek. Şimdi şöyle bir durdurayım. Takım yollarını göstereyim ben size. Şunu durdurayım. Bu Z'e alayım. Şöyle pozisyon, hmm, pardon. Ekran biraz kastı galiba. Şimdi offset'ten gelelim. Şuradan bir artı elli milim bir yukarıya kaldıralım. Şöyle takım yolunu göstereyim. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde döne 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 o parçayı işleyecekti zaten. Çok fazla zaman zamanınızı almak istemiyorum. Şöyle takım yollarını göstereyim. Hem dönecek hem e, X'te yanal kayma yapacak hem de Z'te kayma yapacak. Aşağıya inecek. Dön hem dönecek. Bu şekilde e, burayı işleyecek. E, gördüğünüz gibi değişkenleri tanımladık. Programın başında anlattığımız gibi değişkenleri tanımladık. Programımızı normal yazdık. X'te kaçtık. Burada e, değerlerimizi verdik. Makro değerlerimizi verdik. Programımızı bitirdik. Bu kadar. E, umarım e, yardımcı olur. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun diyorum. E, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.